Kötü ailem beni evden attı. Bölüm bir. İyi seyirler. Anne. Anne çok acıktım, artık yemek yapar mısın? Oğlum şimdi olmaz. Ama anne çok açım. Yine ne oluyor ya? Artık bir sus oğlum ya. Dolaptaki içecekten getir bana. Hadi boş boş durma. Hmm. Yeter artık. Anne. Ne olur hadi, çok acıktım artık. Ya oğlum sadece yumurta var bir tane. Tamam onu yapayım bari. Ay. Nereye gidiyorsun be? Sana ne? Sen kime sana ne diyorsun acaba? Tamam özür dilerim. Aferin. Oh be. Ama yumurta. Ne yumurtası ya? Sanki yemek varmış gibi bir de sen mi yiyeceksin yumurtayı? Ama çocuk çok aç, ben ne yapayım? Bana ne? Açsa aç. Ben de açım. Yemeyeceksin yumurta falan. Ama baba. Sus. Boş ver oğlum ya. Ama anne. Oğlum sus artık. Seninle mi uğraşacağım ben her dakika ya? Senin yüzünden zaten babam bana kızıyor. <laughs> Sus bak seni gebertirim çocuk.
Şurada keyfime bakacağım iki dakika. Ama baba çok acıkmıştım. Ne yapayım? Ne yapayım? Sanki ben aç değilim. O zaman yemek ye. Para mı var? Neyse. Sen niye buraya geldin bakayım? Odana git ve uyu. Ama baba televizyon izlemek istiyorum. Git odana ve oradan çıkma, anlıyor musun? Peki. Ne yapacağım burada? Neyse dışarı izleyeyim. Sen de şımarttın bu çocuğu. Bravo. Her istediğini yaparsan işte böyle olur. Durmadan yemek veriyorsun çocuğa. Aa, ne güzel bir oyuncağı var çocuğun. Anne, anne. Anne, şey, bana bir tane oyuncak alabilir miyiz? Oğlum evde yemeğimiz yok, sen oyuncak diyorsun ya. Çıldırtacak mısın sen beni? Anne, hiçbir oyuncağım yok ki benim. Evde çok sıkılıyorum. Ne yapayım? Bizim yemek alacak paramız yok. Sen gelmişsin oyuncak diyorsun bize. Anne. Oğlum yeter dedim. Eh yeter be. Ben seni mi çekeceğim bütün gün? Çık dışarıya. Çık git evden ya.
Ama baba ben nasıl evden gideyim? İşte öyle çıkıp gideceksin ayaklarınla. Git. Gözüm görmesin seni. Çık şu evden. Baba. Al yatağını da git. Git, anlıyor musun beni? Git. Çocuğa bağırıp durmasana. Nereye gidecek? Dışarı. Artık onu istemiyorum. Rahatımızı bozup duruyor. Yok oyuncakmış, yok açmış. Yeter be. Seni mi çekeceğiz biz? Git şimdi. Ne halin varsa gör. Olamaz. Ben ne yapacağım artık? Merhaba şey, bana bir yemek verebilir misiniz? Çık önümden çocuk ya. İşe geç kalacağım zaten. Hmm, ne yapacağım ben şimdi? Merhaba, siz yemek verebilir misiniz? Hayır. Olamaz. Her şey çok kötü gidiyor. Ben ne yapacağım burada? Şey merhaba, yemek verebilir misiniz? Ha, hayır tabii ki de çocuk. En iyisi başka bir yere gitmeliyim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz e, like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.